Hedefim göz altındaki elastikiyet kaybını tedavi etmek. Çünkü eğer elastikiyet kaybı varsa göz altında yaptığınız dolgu berbat bir görüntüye yol açabiliyor. Önce orayı sıkılaştırmak, dolaşımını düzenlemek, orada bir yenilenme, yapılanmayı sağlamak tedavide sonrasındaki planlamanızda sizin elinizi daha kolaylaştırıyor. Ki zaten sizde dolguya bence gerek de kalmayacak. Buraya uyguladığımız hyaluronik asitler, polinükleotitler, vitaminler çok ciddi, e, güzel bir sıkılaşma etkisi yarattığı için volüm kaybı da belirsizleşti. Yani çok yoğun bir volüm kaybı yoktu zaten sizde de. Çok da gerekli değil. Göz altındaki volüm kayıplarında çoğu zaman aslında yüzün farklı noktalarına yapılan tedavilerle, yani aslında dolaylı olarak tedavi etmeyi ben tercih ediyorum. Çok daha hem güvenli hem de başarılı buluyorum. Hadi bakalım üçüncü seansımızı yapalım. Canınız da yanmıyor. <laughs> Şimdi şöyle düz durun bana. Evet, bu kadar.